Evet, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle parlamentonun bütçe yorgunluğunu nazara alarak ve ayrıca da cezaevlerinde on birinci yargı paketinin bir an önce yasalaşmasını bekleyen vatandaşlarımızı da dikkate alarak en hızlı haliyle, en özet haliyle meramımı anlatıp sürenin de bir kısmını iade etmeye çalışacağım. Paketin içerisinde kısmen çözüme kavuşturulmak istenen, kanaatimizce sorunun büyüklüğü karşısında yeterli olmayan ama hayırlı bir başlangıç olarak değerlendirdiğimiz bir sorunla ilgili genel kurulu bilgilendirmek istiyorum. Özellikle son zamanlarda kamuoyunda çok ciddi oranda infial yaratan eylemlerin faillerinin on sekiz yaşından küçük olması nedeniyle suça sürüklenen çocuk kavramı, çocuk kavramı ciddi bir şekilde kamuoyunda tartışılır hale geldi. Gerçekten de suça sürüklenen çocuk kavramı son zamanlarda faillerin on sekiz yaşından küçük olması nedeniyle sanki en canice suçlarda dahi indirime sebebiyet verecek bir koruma kalkanı, bir şemsiye gibi vatandaş tarafından değerlendirilir hale geldi. Bu da bu konuda acil ve ivedi bir şekilde toplumda çözüm arayışlarının sık sık dile getirilmesine sebep verdi. Çocuk kavramı, suça sürüklenen çocuk kavramı bin dokuz yüz doksan yılında bizim imzalamış olduğumuz Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi ve buna paralel olarak çıkarmış olduğumuz Çocuk Koruma Kanunu ve yine onunla paralel Türk Ceza Kanunu içerisinde yer alan bir düzenleme. on sekiz yaşından küçük olan herkes başka vesilelerle ergin kabul edilmiş olsa bile, yani mahkeme kararıyla ergin kabul edilmiş olsa bile çocuk olarak değerlendiriliyor. Dolayısıyla bunlar tarafından işlendiği iddia edilen fiiller de suça sürüklenen çocuklar tarafından işlenmiş fiiller olarak kabul ediliyor. Şimdi hadisenin geldiği boyut, günden güne ortaya çıkan on sekiz yaşından küçük ama kriminal bir tipoloji olarak ortaya çıkmış olan sayının günden güne artması toplumda da haklı bir tedirginliğin oluşmasına sebebiyet veriyor. Şimdi Türkiye İstatistik Kurumu tarafından yayınlanmış iki bin yirmi dört yılı verileri var. iki bin yirmi dört yılı verilerine göre altı yüz on iki bin çocuk adli işlem görmüş çeşitli vesilelerle. Bunların bu altı yüz on iki bin kişinin istatistiksel dağılımı da tablonun vehametini daha çok ortaya koyuyor. Nedir? yüzde kırk nokta dördü yaralama, yüzde on altı nokta altısı hırsızlık, yüzde sekiz nokta ikisi uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanmak, satmak, satın almak, yüzde dört nokta altısı tehdit, yüzde dört nokta ikisi genel tehlike yaratan suçlar, yüzde yirmi altısı da diğer kategorideki suç, suçlar.
Şimdi bütçe görüşmeleri sırasında İçişleri Bakanımız Genel Kurulu bilgilendirirken bu sene on birinci aya kadar altı yüz yirmi dört adet organize suç örgütünün çökertildiğini söyledi. Bu çok ciddi bir rakam. altı yüz yirmi dört suç örgütü çökertilirken yedi bin sekiz yüz kişinin de tutuklandığını ifade etti. Yani aynı soruşturmalar kapsamında işlem gören, tutuklanmayan başka adli tedbirleri de uygulan, uygulanan kişileri düşündüğümüzde ilk on bir aydaki sayının bile ne kadar vahim bir noktaya ulaştığını görüyoruz. Ve bu suç örgütlerinin önemli bir insan malzemesi de son iki üç yıldır artık sosyal medya vasıtasıyla sürekli gözümüzün önüne düşüyor. on sekiz yaşından küçük çocuklar. Dolayısıyla bir şey atmadım ki, bir istatistikleri okuyorum. Ne attım ben? Türkiye İstatistik Kurumu'nun istatistikleri. Hanımefendi, ben on sekiz yaşından küçük çocuklarla ilgili henüz bir değerlendirme yapmadım. Bu öfkenizin sebebi nedir? Yani şimdi bunlar resmi veriler. Dolayısıyla günden güne artan bir tehditle karşı karşıya kaldığımız çok açık. Dolayısıyla bizim yeni bir tanımlamaya ihtiyacımız var. Nedir bu yeni tanımlama? Evet, gerçekten kim suça sürüklenen çocuk kategorisinde, kim hangi eylemi neden yaptığının idraki, zihinsel yeteneği ve zihinsel yetisine ulaşmış ve eylemlerini bilerek, isteyerek yapan kriminal bir tipolojiye oturuyor. Bu ayrımı yapacak olan kim? Bu ayrımı yapacak kadar elimizde çok şükür bu devletin hakimi var, savcısı var, adli tıp kurumu var, uzmanları var. Dolayısıyla hanımefendi bir müsaade edin. Müsaade edin, dinleyin lütfen. Şimdi, şimdi grubunuza hedef alan bir şey söylemiyorum, size hedef alan bir şey söylemiyorum. Ama lütfen sakin sakin, çocukları da hedef almıyorum. Yani şimdi,
Değerli milletvekilleri, lütfen karşılıklı konuşmayalım.
şimdi
Sayın Hatip, buyurun.
genel kuruldan ben özür diliyorum. Çok hızlı bir şekilde toparlamak ihtiyacı içerisindeydim ama sanıyorum ki toplayamayacağız. Sürenin tamamını kullanmak durumundayım. Şimdi dolayısıyla yeni bir tanıma ihtiyacımız var. Bu ilk defa olmuş bir şey değil. Batı dünyasında da çok ciddi ve infial yaratan suçlarla ilgili suça sürüklenen çocuk kavramı ve şemsiyesi her zaman kullanılmıyor. Buna ilişkin özel düzenlemeler de var. Dolayısıyla şimdi elbette ki kamu vicdanında da yer bulduğu gibi bizim şu sorulara cevap vermemiz lazım. Çok profesyonel bir suikast silahıyla, suçu günahı olmayan insanların trafikte ağır ateşli silahla profesyonel bir suikastı tertip eden kişiye biz çocuk demek durumunda mıyız? Yahut da okulda kız arkadaşına çete kurup yedi sekiz kişiyle beraber tecavüz eden, sonra yüz yetmiş yerinden bıçaklayan birisi sadece on sekiz yaşından küçüktür diye masumiyeti atfettiğimiz çocuk kategorisinde mi değerlendireceğiz? Uyuşturucu maddeyi yetişkinler temin edemezken profesyonelce temin eden, kullanan, tedarik eden, üstelik de bunun ticaretini yapan kişi sadece ama sadece on sekiz yaşından küçüktür diye çocuk, çocuk olarak mı değerlendirilecektir? Bir başkasının binbir emekle yetiştirmiş olduğu çocuğunu hunharca, sebepsiz bir şekilde ve canice katleden bir kişiyi tek başına on sekiz yaşından küçük diye biz çocuk kategorisinde mi değerlendireceğiz? Dolayısıyla yeni bir tanımlamaya, özellikle artan bu kriminal tiplemelerle ilgili devletin rehabilitasyon da dahil olmak üzere, cezalandırma metotları da dahil olmak üzere yeni baştan bir mevzuat inşası konusunda adımlar atması gerekiyor. Şimdi bu paketin içinde var, suç örgütlerinin çocukları kullanması halinde örgüt liderine verilecek cezanın bir kat arttırılmasına ilişkin bir düzenleme geliyor. Yeterli mi? Hayır, ama hayırlı bir başlangıç olarak görüyoruz. Bundan sonrasında olumlu adımlar geleceğine inanıyoruz. Şimdi ortada oluşmuş olan bu iklim nedeniyle İnanın yani kamuoyunda artık birçok kişiden rastlıyorum. Herkes El Salvador belgeselleri izlemeye başladı. Yani El Salvador bu çete meselesini nasıl çözdü, bu cinayet meselesini nasıl çözdü diye. Gerçekten iki bin onlu yıllarda El Salvador iki tane sokak çetesinin hakimiyeti altındaki bir ülkeyken, cinayet oranı yüz binde yüzün üzerine çıkmışken almış olduğu sert tedbirlerle nihayetinde bu oranı yüz binde bir nokta dokuza kadar düşürmeyi başarmış bir model. Ben bunu onaylamıyorum. Neden El Salvador bunları yaparken hukuku da askıya alan bir ülke? Çok ciddi hak ihlallerine sebebiyet verdi. Kısa vadede netice almış olabilir, orta ve uzun vadede hukuku tartışmaya açtı ve açmaya devam edecek. Kastettiğim El Salvador'un modelini getirip de Türkiye'de uygulayalım değil. Ama bir konuda El Salvador modeli bizim için örnek olabilir. Nedir? Suç ve suçluyla mücadele konusunda kararlılık, istikrar, devamlılık ve katılık. Dolayısıyla biz tüm bunları bir hukuki forma sokmak suretiyle şapkamızı önümüze koyarak artık sokaklarda asayişi tamamen ortadan kaldıran çeteler, çocuk suçlular ve onlara talimat veren patronlar da dahil olmak üzere etkili bir çözümü bir an önce hayata geçirmek mecburiyetindeyiz. Şimdi parlamento çatısı altında suça sürüklenen çocuklarla ilgili bir komisyon kuruldu. Biz de bunu dikkatle takip edeceğiz. Bu toplantılara da katılmaya özen göstereceğiz. Oradaki gelişmelere de bakacağız. Ama en nihayetinde bir hakikati bu parlamentodaki herkes kabul etmek durumunda. Bizim korumakla mükellef olduğumuz, kırmızı ışıkta bile geçmeyen, çocuğunu özenle yetiştiren, tertemiz yetiştirmeye gayret gösteren binlerce, milyonlarca ailenin yeni mağduriyetler yaşamaması adına bu tedbirleri alacak bir fikri tartışmaya ihtiyacımız var. Bunu korkmadan, duygusallıkla, romantizme girmeden, Sanki biz evrensel hukuk prensiplerinin düşmanıymışız da sadece bazı milletvekillerimiz, bazı arkadaşlarımız bu evrensel hukuk prensiplerini bir tek onlar okumuşlar. Bizler hukuk fakültesi okumamışız gibi hoyratça meydan okumalarını bir tarafa bırakıp buna müsaade etmeden sakinlikle, soğukkanlılıkla hep birlikte bu işi nasıl çözerizin mutlaka ama mutlaka tartışma ortamını kurmamız, yaşatmamız gerekiyor. Bu vesileyle gecenin bu saatinde sabırla dinlediğiniz için bütün milletvekili arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. on birinci yargı paketinin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Cezaevlerinde bir an evvel ailelerine kavuşmak için sabırsızlıkla kanun teklifinin yasalaşmasını bekleyen tüm mahkumlara ve mahkum ailelerine de buradan selam, sevgi ve muhabbetlerimi gönderiyorum.
Sayın Bulut, teşekkür ediyorum.